Arkadaşlar bugün sizlerle şunun gibi bir ev yapacağım. Siz başka renkleri boyayabilirsiniz. Ben pembe boyayı seçtim.
Verdiğin saçmalıklar da var ya.
Şimdi e, yeşil boyayı seçeceğim. Ama gördüğünüz gibi çiçeklerini başka bir renk boyadım şurada.
Ha? İnci başka bir şey açıyoruz şimdi, değiştireceğiz.
Arkadaşlar.
Hayır.
Şimdi şöyle şuralarını katlıyorum.
Yok işte, ara vereceğiz zaten.
Şöyle. Ay durun arkadaşlar, yanlış oldu. Ben size katlayacağım ve göstereceğim sadece. Birisini şöyle katlıyorum, öbürünün burasında aynı katlıyorum arkadaşlar. Şu, aynı şunun gibi olacak arkadaşlar. Yaptıysanız like atın.
Nasıl yani? Yeni sezon mu?
Arkadaşlar.
These diamonds are worth thirty million dollars on the street.
Ve şimdi daha düzgün olsun diye bantla yapacağım.
You see the look on your girl's face?
Arkadaşlar bantı ilk önce açacağım.
Each diamond
Tabi açmadan yapılmaz.
each one tells a story.
Küçük bir şey koparıyorum.
Pazar yirmi üç onda
Durun arkadaşlar Allah.
Evet ve tam ortasından şöyle arkadaşlar aydırın.
Gözlerim buharlı. Mutlaka izleyin.
Bu diziyi Türkçe dublaj ya da orijinal dilinde Türkçe altyazı
Çok güzeldir.
Şöyle arkadaşlar bandımı buraya yapıştırdım.
seçeneğinden izleyebilirsiniz.
Düzgün mü düzgün dursun diye arkadaşlar durun, daha düzgün yapıştırmalıyım. Çünkü azıcık kötü oldu.
Nolan İnşaat.
Azıcık yapışkanı bitmiş.
Boşanmaya
Arkadaşlar ondan öyle.
Banka açıldı John. Foxborough, Pennsylvania.
Evet arkadaşlar şöyle yaptım.
Evet, boşanma günü kutlu olsun.
Çok gözükmediği sürece güzel
Öyle bir şey yok.
Olmalı.
oldu.
Boşandığımızda
Tekrar.
Şimdi şunun gibi
eğlenmelisin.
Kendimi mutlu hissetmiyorum.
Bunu fırsat gibi görmeye çalış.
arkadaşlar camları mamları çizmeye falan başlayacağım.
Şu an mutlu olan neyi unutmamaya çalışıyorum. Rahatlarım sanıyor.
İlk önce ben camları çizeceğim.
Seni hala bir üniversiteye başlayana kadar ayrılmayacak.
Sonra ardından kapıyı çizeceğim.
Pek, ne yapmak isterdin?
Aa, striptiz ya da Amerikan futbolu pek seçici değil.
Sana yardımcı olmaya çalışıyorum John.
E, kişisel yardım kitabı aldım ama kasiyer kese kağıdına kolay.
Evet arkadaşlar şöyle çizdim. Şuraya üç tane daha çizeceğim. iki tane çizmiştim.
Kim olmak istiyorum diye sormuştum ben.
Ee, siz iki tane de çizebilirsiniz. Ben şimdilik üç tane çizeceğim.
Cevabını huzurda verdi.
Canım üç tane çizmek istedi. Çünkü o zaman iki tane yani dört tane cam çizersek hemencik videomuz bitiyor. Sizle daha e, beraber olmak istiyorum. Ondan böyle çizdim. Şimdi kapıyı çizeceğim.
Kapı azıcık şişman oldu. Bakın. Azıcık şişman oldu. Şöyle açma yerine de bir çizelim. Evet arkadaşlar, sıra süslemeye geldi.
Bu ilk, ta ilk başı be.
Arkadaşlar
Öyle değil mi?
şöyle ve arkadaşlar size bir şey daha göstereceğim. Çiçekler nerede duracak? Tabii ki de buraları çizmeyi unutmayın arkadaşlar.
Ha, hayır.
Ee, hemencik ardından çiçekleri çizeceğim ama çizmeden önce çamur yapacağım. Çiçekler çamursuz yaşayamaz biliyorsunuz ve çiçekler, ağaçlar olmasaydı dünyamız kirli olurdu.
Ama e, işin doğrusu hiç yaşadım mı ki? Hayat başıma hep iyi işler açmış. Bir yapmışlığım vardır. Aşık oldum. Hamile kalınca üniversiteyi bırakıp çalışmaya başladım.
Arkadaşlar ve kadınlar olmasaydı da dünya olmazdı.
Ama yapabileceğim hiçbir şey yok. Kendimi hiç zorlamadım. Bu, bu, bu banka soygunu yıllardır başıma gelmeye üzücü bir şey yapabilirim.
Biliyor musunuz? Çünkü kadınlar doğuruyor herkese yani öyle. Arkadaşlar
Bir daha ayağa kalkarsan seni öldürürüm.
şöyle boyadım arkadaşlar. Şimdi çiçekleri yapacağım şuraları böyle. Merak etmeyin, çok uzun yapmayacağım.
E baksana, yargılayacak pozisyonda olduğundan değil ama ha, hayat ve senin için de istediğin gibi geçmedi, öyle değil mi?
Kalemimi aldım arkadaşlar.
E, tabii e, banka soyguncusu olmak istemek hayalini yaşıyor.
Hepsini bir çiçek yapmak istiyorum. Çünkü sığmıyor iki çiçek yapınca.
Benim hayalim ne?
Siz üç, iki, bir çiçek de yapabilirsiniz. Yani benim gibi bir çiçek de yapabilirsiniz arkadaşlar.
Durum kontrol altında.
Sen gerçekten çok
Evet, zanlı yakalandı.
cesursun.
Bazı çiçekleri çok kenara yaptım arkadaşlar. Şöyle. Şunu çok kenara yaptım gibi. Şimdi çiçeklerimi boyayacağım. Evet ama bir şey unuttuk sanki arkadaşlar. Sanki bir şey görüyorsunuz mu aralarında?
Los Angeles Polis Departmanı ilk girişim karakoluna.
Şu var. Şu var. Bir şey görüyorsunuz. Doğru bildiniz.
Merhaba tatlım.
P ile başlıyor. Perde.
Güzel arabaymış.
Perdeyi unuttuk arkadaşlar.
Kurcalanmazsa yakalayacağım.
Hemencik hepsine perde de yapayım.
A- arabamı mı çalacaksın? İki sokak geride bozulan arabamı.
Evet.
Ben bu sefer hepsini yeşil boyayacağım.
Senin
Tabii çiçekleri rengarenk boyamazsak olur mu? Olmaz arkadaşlar.
Memur Chen.
Ondan ben çiçekleri.
Tayland gününe bayıldım.
İlk önce bir tanesini yeşil boyamak istiyorum.
Noel'le aranma gecesi bir.
İyi ki bir de gel.
Arkadaşlar
Günaydın Çaylak.
Günaydın.
öbürünü açık kahverengiye boyayacağım.
Konuşabilirsin dedim mi? Ve eğitimci olmayıp hayatını cehenneme çevireceksin.
Efendim, eğitimci olursanız çok sevinirim.
Evet arkadaşlar.
Babam bana sınırlarımı zorlamayı öğretti.
Evet arkadaşlar ve şunu, bu ne maviydi?
Onunla aynı yere öğrencilik beceremezsem hayatımı zorlamayı.
Şu maviyi de boyayacağım.
Şey, İç ilişkilerden komiser West. Evet.
Yoklama on dört.
Ve azıcık da pembe boyayayım yani, pembesiz olur mu?
Bunu cidden yapacak mısın? Hey, ben dedektif olmadım. En genç eğitmenden en genç dedektife.
Bazı kızlar pembeyi çok seviyor tabii.
Basamakları hiç oturmayacak.
Ama ben mor ve yeşili falan seviyorum arkadaşlar.
Bu rekabeti kaldıramıyorsan Pekala ama Ricardo'da evde dört A bir girdim.
Mavi de seviyorum.
Sen yarışın başladığını anlamadan şşt, geçelim.
Ve turuncuyu da yapacağım.
Nereye gidiyorsun Çaylak?
Aa, yükselme odası sonra da yoklama.
Ve sonunda bu, bu mu?
Evren bir işe girmem gerekiyor. Gereken yapılıyor. Koridora sonunda.
Hangisi bu?
Tamam evet.
Ama ne bak?
Bu olmasın arkadaşlar.
O ne?
Ne kadar güzel.
Pikachu.
Ee,
Yardımcı olabilir miyim?
Memur John Nolan, göreve hazırım.
hangisi olsun sizce? Benim tercihim turuncu.
Senin kafan konudan mı
Hayır efendim. Sadece...
Ay, turuncuyu boyamışız ondan.
Dosyanız kafamı karıştıran olmalı. Kastet, Hukuk Fakültesi, sonra genç şahsiyetleri, Akademi nokta ısrar etmeyin.
Tabii mavi gelecek arkadaşlar.
İş ahlakına sahipsiniz.
Gördüğünüz gibi şöyle yaptım. Şimdi kapıya geldi.
Profesör düzeyindeki çaylakta görünüyor.
Kapıyı koyu yeşilime boyayacağım.
O konuda.
Bulabilirsem.
Bunu şaka mı sanıyorsun?
Arkadaşlar şöyle koyu yeşil. Bakın aralarında ne çok fark var.
Göreceğiz.
Bu koyu yeşil.
Yoklamaya beş dakika kalmış ve geri dönmek çok hazır.
Koyu yeşilimi kapıda boyuyorum.
Memur Bence koş.
Tamam, tamam. Yerleşin bakalım. Yerleşin.
İlk baştan başlatsaydım ya.
Bu sabah yeni yüzler katılmış. Son kullanma tarihi yaklaşanlar da var sanırım. Ayağa kalkın. Akademide altı ay geçirdikten sonra burada olmaya hak kazandınız.
Evet arkadaşlar.
Kalıcı olmak için kendinizi kanıtlamalısınız.
Boyuyorum. Böyle kapıyı boyadım gördüğünüz gibi.
İşinizi nasıl yaptığınız çok önemli. Protokol ve disiplin bütün polislerin çıpasıdır.
Şimdi sıra perdelerde.
Anladınız mı çocuklar?
Perdeleri de açık boyayacağım arkadaşlar.
Evet.
Şöyle şu açıyı boyayacağım.
Eğitmen eşleştirmeci oynayacağız. Yarışmacılarımız işbaşı yapmadan ilk kutlamasını yapan yetenekli Lucy.
Evet şöyle boyuyorum. Evet.
Miras Jackson West, akademide babasından önce Kolayla Mokası ve diskolar tarihe karışmadan önce doğan John Morrow.
<laughs> Perdeleri yeşil boyayacağım.
Kazananlar da Memur Bradford, yetenekli arkadaşımız sende, Memur Lopez, mirasımız sende ve Memur Bishop'a da kırk yaşındaki çaylağımız kalıyor. Bana kulak verin. Bugün ilk gününüz, son gününüz olmasın. Akademiyi unutun ve eğitmenlerinizi dinleyin.
Evet arkadaşlar son iki tane boyamam kaldı.
Onlar size işi öğretir. Bu kadar. Pekala, dikkatli olun. Memur Bishop, çaylağınla konuşmam gerekiyor.
Emredersiniz.
Maceran keyifli geçiyor mu?
Aa, evet efendim.
Umurumda değil. Senden hoşlanmıyorum memur oğlum, kişisel.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle yaptım. Şuraya ben ipek yazacağım çatıya.
Hayatın orta yaşları. Sence polis peşinden kırk yılın kendini bulacağım diye sen başarılı olursan burası yeni L S tarzı yeni bir yol arayan orta yaşlı eziklerle dolu.
Ve ama bir şey unuttuk sanki. Bakın. Neler unuttuk arkadaşlar. Ben bulamadım. Bakıyorsunuz mu?
Bu da adamlarının ölmesine sebep olur.
Daha yaklaştırayım. Evet, buldunuz. Baca yok burada bakın. Ama bunda baca var.
Devriye amiri ne istiyormuş?
Bana şans diledi.
Çaylak yalan söylerken aşırı şekilde başlayacak.
Hemencik buraya bacayı yapalım.
Çavuş Gray buradaki varlığından hoşnut değil.
Bacayı kahverengi.
Yaşlı olduğum için mi?
Evet arkadaşlar, şunun dumanları.
Nasıl umurumda bile değil memur Nolan.
Bugünlük sizlerle bunu yaptık arkadaşlar.
Hem ne gibi olma yolculuğumda olup olmayacağını merak ediyorum.
Ev yaptık.
Olmam efendim.
Kağıttan ev yaptık.
Altı ay önce eşimi görevimde kandırıp polis olmak için taşındım.
Kanalıma abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar görüşürüz.